Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Nulls Brawl nasıl indirilir onu göstereceğim. Biraz indirmesi fazla zaman alıyor. Ben kendim de göstereyim. İndirmesi biraz fazla zaman alabiliyor. Heh. Arkadaşlar geliyoruz aşağı. Bir dakika, şunu biraz ortaya çekeyim. Ben yanlışlıkla çıktım arkadaşlar. Özür dilerim. Biraz zaman alıyor indirmesi. Aa, tırnağımı kırdım. Aa, tırnağımı kırdım. Heh. Hayır. Arkadaşlar şimdi aşağı iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Burada yapmamız gereken şey şuradaki download'a basmak arkadaşlar. Ben bir şey demeyeceğim. Sonra arkadaşlar geliyorsunuz, bunu açıyorsunuz. Burada <laughs> indirelim. Nerede bir dosya çıkacak, beş dakikaya indiriyor arkadaşlar. beş dakika. Üstüne tıklıyor, tıklıyorsunuz böyle. Şöyle tıklıyorsunuz üzerine. O sonra indiriyor. Ve her şey bitiyor. Bende oyun var. Oyuna bir girebiliriz. Biraz Supercell'lerin zaman alıyor dedim.
Bakın. Biraz sunucuya. Bizim evimizde biraz, yani şu an internet yok. Ama şey yapamadı, o yüzden girmedi. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Kapat. Lan oğlum, bu nereden kapatılıyordu?